Biliyor, kocan ne biliyor diye onlara soruyoruz.
Ya işte o ne bilsin diyorum Didem Hanım, çocuk ne bilsin diyorum.
Çocuk konuşturmuyorsun ki çocuğa bir şeyler söyleyecek.
Tamam, tamam, tamam.
Aa, sinirlendirme beni. Söyler misin Muhammedciğim?
Ne bilecekmiş?
Annenin derdi ne? Baban da orada, babanla da konuşacağım.
Tabii hoşça
Ne oldu? Sen niye gülüyorsun?
Ya annemin derdi oraya çıkıp ünlü olmak.
Ünlü mü olmak?
Derdi bu.
Ne böyle ünlü mü olunur?
Başka hiçbir şey değil.
kal. Buraya
Annen...
23 yıldır aramayan şimdi mi arıyor?
çıkmak ünlü ol.
Ben diyor öncesinde aramak için girişimlerde bulundum ama başarısız oldum diyor.
Dün de mal için gelmiştim, bugün de ünlü olmak için ya.
Ya mal için haklısın. Malını almakta haklı, onda
Değil mi?
Arasaydı
haklısın.
Onda da haklıyım ama niye öyle söylüyorlar o zaman?
bir kere aramakla nereye varabiliyor?
Bu baba benim babam değil mi? Demek ki değil o zaman, ben bunun altında da bir şey ararım.
Sana diyorum ki sana babana arama demiyor sana.
Ne diyorsun peki?
Ara kendin baban ararsın.
Ben de sahipsizim, ben de başımı almış gitmiş durumdayım şu an. Niye benim arkamı aramıyorlar?
Peki annenin yanında neden yer almıyorsun? Neden annenle beraber dedeni
Sen bizi niye aramıyorsun o zaman? O zaman sen niye
aramak istemiyorsun?
Ben sizin aramadığımın altında söyledim ya.
bizi aramıyorsun o zaman?
Ben senin babanı istemiyorum, kullanıyor dedim ya. Sebebini söyledim ya. Önceleri arıyordum, geliyordum dedim ya.
Seni aradığımda
Siz hep kullandım senin baban dedim ya.
bana cevap verseydin,
Şu babanı da konuştur madem öyleyse.
Bak bir şey söyle, çocuk bir şey söylesin.
cevap verdiysen senin yanındaydım ben şu an.
Bak diyor ki ben aradığımda, duydun mu?
Senin yanındaydım ben şu an.
Ben aradığımda.
Konuşmak istemiyorum Didem Hanım. Evet doğru, konuşmak istemiyorum diyorum.
Ne olur oğlunla konuşursan.
Konuşmak istemiyorum, evet.
O zaman niye konuşmak istemiyorsun?
Seni arayan kocan değil ki oğlun, oğlun canımın içi ya.
Niye?
Kullanıyor diyorum Didem Hanım, kullanıyor.
Ya ver babanı ya.
Ha.
Baba istiyor mu bir duyalım kendisinden. Baban orada değil mi senin? Babanın adı neydi? Ver babanı. Halil Bey verir misin lütfen? Bir duyalım bakalım istiyor mu istemiyor mu? Halil Bey siz... Hani Halil Bey değil mi? Doğru mu söyledim? Aziz, özür dilerim Aziz Bey.
Aziz.
Özür dilerim Aziz Bey.
Aziz.
Kusura bakmayın isimler karıştı. Aziz Beyciğim siz Canan'la tekrar bir araya mı gelmek istiyorsunuz?
Evet, duyuyorum. Olabilir. Hayır, gelmek istemiyorum.
Niye o zaman böyle söylüyor?
<laughs> Gelmek istemiyormuş. Didem Hanım, konuları saptırıyorsunuz.
Hayır.
Canım benim konuyu.
Ben çocuklar için bir getir.
İstiyor, istiyor. Şu an burada istemiyor diyor.
Bak biz ayrıldıktan sonra çocuklar için getirdim.
Şu an burada istemiyor diyor diyorum.
Hayır bak. Bak Canan biz dedik ki ben neden senin oğlunu canlı yayına aldım?
Alo. Ben çocuklar
Bir dakika Aziz'in sesini kapatın.
için getirdim.
Hayır.
Bak Didem Hanım, siz konuları yine söylüyorum, saptırıyorsunuz.
Acaba senin ailen.
Ben buraya
Beni dinler misin? Dinler misin beni lütfen? Benim nasıl yayıncı yapacağıma sen karar veremezsin, bu bir. İkincisi kimse senin yanına yer almıyor. Kocanın eski kocanın yanına gidelim.
yer almıyor.
Oğlunun yanına gidelim.
Ben size
Belki bir şey biliyor olabilirler diye oraya gittik. Yanlış mı yaptık?
bilemezler ki onlar.
Nereden biliyorsun?
Çünkü Mersinler'de, Erdemliler'de Allah aşkına benim annemle onlar alakası yok ki.
15 yıldır adam senin hayatındaymış. Biliyor belki bir şey. Aa sinirlenmeyeyim diyorum da beni çileden çıkardın Canan.
Aziz Bey, kayınpederinizin ölümüyle ilgili, kaybıyla ilgili bir şey biliyor musunuz, bilmiyor musunuz?
Buyurun Didem Hanım. Ya şöyle zaten biz tanıştığımızda kayınbabam zaten ben görmedim de zaten kaybolmuştu. Biz 2002'de kaybolmuş, biz 2004'te 2005'te tanıştık.
Peki o zaman ne konuşuluyordu?
Bununla ilgili hiçbir bilgim yok.
Kaybıyla ilgili, çünkü aileye girmişsiniz ya, damatsınız ya.
Ya
Rabia, kayınvalideniz Rabia. Mutlaka kayınpeder bir şekilde yok olmuş gitmiş. Adamın başına bir şey mi geldi? Bunlar öldürdü mü? Bir şey mi oldu diye şüphelenmediniz mi?
evet. Şöyle ben hiçbir sormadım çünkü bu konuyla ilgili hiçbir şey konuşmadık.
Peki Canan o dönemler babasını arıyor muydu?
Zaten onlar da böyle bir şey yapacak bir insanlar değiller zaten.
Babasını arıyor muydu Canan o dönemler? Babam babam diye üzülüyor muydu?
Ya babasını aramadı.
Üzülüyor muydu babam nerede diye?
Hayır, hayır. Hayır, aramadı. Hayır.
2004 yılında, baban 2002 yılında kayboluyor. 15-16 yaşında evleniyorsun Aziz'le. Diyor ki evlendiğimiz ilk yıllar.
Hı.
Hiç babasının peşine düşen bir kadın değildi. İkna mı oldun?
Ben ayrıldıktan sonra babamı peşine düşmeye çalıştım zaten. Evlenirken değil, ayrıldıktan sonra.
Bir tanem sen anlıyor musun? Senin baban kaybolduğunda sen 13 yaşındasın.
Evet.
Aklın yerinde.
Evet.
Sonra arkasında
Yok o zamanlarda değil. Sonradan babam diyorum ya, eşimle ayrıldıktan sonra dank etti kafama.
ya insanın babası kaybolursa bu yani özür dilerim ama daha yeni mi?
Evet. Bazı şeyleri taşları yerine oturtturdum, anladın mı? Var bir şeyler. Var bir şeyler.
Olan ne ya?
Var.
Olan ne? Olan ne?
Olan neyi derken?
Hayır, var bir şeyler derken hangi taşları yerine oturtturdun? Annenin o Yaşar denen adamla samimiyetini mi yerine oturtturdun?
Evet. Evet.
Bu mudur seni şüphelendiren?
Evet.
Yani annenin Yaşar'la ilişkisi var.
Ben şüpheleniyorum, buraya geldim, siz çıkarın diyerekten geldim.
Hayır, iddian şu mu?
Hı.
Annenin Yaşar'la bir ilişkisi var ve o yüzden mi babanı ortadan kaldırdılar?
Evet. Aynen. Şüpheleniyorum.
İnsan bu şüphesine 37 yaşındasın. 30 yaşlarında Aziz'den ayrılmışsın. Yeni mi farkına vardın?
Evet. Yeni farkına vardım.
Onlar da diyorlar ki Aziz'i boş ver, bak duydun, kendi kulaklarınla duydun. Benim onunla beraber tekrar bir araya gelmek gibi ben şu anki beyanına bakarım. Yok. Oğlun da diyor ki sen diyor ben sana telefon açsaydım anne orada tek başına oturmazdın. Ben de seninle beraber otururdum ve sana yardım ederdim diyor. Ne kadar ya, bütün ailen niye seninle görüşmüyor? Oğlun da dahil.
Yani herkes şey mi? Yani doğru, bir tek ben yanlışım o zaman burada.
Niye? Hayır onu demiyorum. Yani niye kimse seninle beraber aynı kulvarda gitmiyor Canan?
Gitmiyor. Neden acaba?
Niye böyle yalnızsın peki?
Bilmiyorum. Neden yalnızım Didem Hanım o zaman?
Oğlun da diyor ki biraz bunu sorgular mısın anne diyor. Biz onu anlamaya çalışıyoruz.
Didem Hanım.
Söyle Aziz Bey.
Nasıl, ne demek psikolojisi bozuk?
Psikolojisi bozuk diyor ya.
Sıkıntılı.
Sıkıntı sana ne benim sıkıntılı olduğumdan?
Ne dediğini bilmiyor orada.
Sana ne?
Kim ne hiçbir
Seni ilgilendiren bir durum yok burada şimdi, tamam mı?
şey bildiği yok.
Seni ilgilendiren bir durum yok burada.
Ben ilgilen durum yok da ben burada niye...
Bak, evet ben de bunu diyorum Didem Hanım.
Ben ilgilen durum yok da ben niye konuşuyorum o zaman?
Bunu ilgilendiren bir durum yok, konuşmasın.
Hayır, babasını araması 2002 yılından beri kayınpederiniz ortada yok.
İlgilendiren bir durum yok.
Çocuklarınızın da dedesi. O da babasını arıyor. En doğal hakkı babasını aramasın mı? Aziz Bey anlamadım ne demek istiyorsunuz? Siz Rabia Hanım'la...
İlk insan annesinden şüphelenir.
Ağızları bir baksana.
Bir dakika.
Ağızları bir.
Alo.
Siz Rabia Hanım'la eski kayınvalideyle
Bir.
Alo.
görüşüyor musunuz Rabia Hanım'la Aziz Bey?
Görüşüyorlar tabii. Eniştesini sever.
Bir dakika bir öğreneceğiz işte.
Ya ara ara görüşürüz. Ya niye görüşmeyelim? Ya onda bir sıkıntım yok benim. Benim kaynannemde hiçbir sıkıntım yok.
Ama diyor ki Canan, benim annem diyor, benim babamın başına ne geldiğini biliyor diyor. Rabia Hanım ne konuşuyor sizinle?
Hayır hayır, yalan söylüyor.
Nasıl yalan söylüyor?
Annesinin hiçbir şey bildiği yok.
Şimdi Aziz Beyciğim, sizin kayınpeder, şimdi siz kayınvalideyle görüşüyorsunuz ama sizin kayınpederiniz 2002 yılından beri hiçbir yerde hareketliliği yok.
Evet. Evet.
Bir hastaneye girmemiş. Ondan sonra bir şeye yolculuk yapmamış.
Aynen doğrudur.
Hiçbir yerde kaydı yok. Rabia Hanım da diyor ki benim diyor kocam diyor beni aldattı gitti.
Evet. Evet.
Şimdi aldattı gittiyse o gün 3 milyonluk parayı karısının ailesine neden verdi? İnsan aldattığı kadının annesine babasına para verir mi?
Normalde kendi şöyle, ben şöyle düşünüyorum yani benim fikrim yani sadece bir şey bildiğim yok da fikrimi söylüyorum.
Allah'ım ya. Evet.
Bir şey bildiğim yok da.
Söyle.
Kendi isteğiyle gidecek bir insan parayı bırakıp gitmez.
Tamam güzel. Bak aynı yerdesiniz. Aynı gemiye binmeye başladınız.
Yani
Yani
Bu adam bayram...
parayı bırakıp gitmez. Gidecek olan kendi isteğiyle gidecek olan parayı bırakıp gitmez.
Tamam, karısını da
Ya
bir de
aldattı diyelim.
bir haydi bir zorla birileri tarafından
karısının annesinin babasının
Bir dakika.
götürüldüyse ona ne demeli?
evine.
Durdu bak, karısını da aldatıyor. Rabia'yı da aldatıyor. İnsan kızı Canan'ı, oğullarını, Hakan'ı, diğerini gidip görmez mi?
Evet. İlla ki.
Heh. Dolayısıyla Canan da diyor ki o görüştüğünüz Rabia Hanım'a da.
Yaşıyorsa illa ki bir yerlerden bir yer çıkardı yani.
Heh. Ama Rabia Hanım çok herkesi de şüphelendiren şu cümleyi kurdu ekranlardan. Ben katilsem gelin beni tutuklayın. Bu ne demek Aziz Bey?
Ya Didem Hanım, ben onu şuna bağlıyorum. Didem Hanım, ben şunu zaten kadın okul yazarlığı hiçbir okula gitmemiş. Yani bazı kelimeleri yanlış orada yanlış anlarsanız işin içinden çıkamazsınız.
Peki kim öldürdü kayınpederinizi o zaman? Hayatta değil, öyle anlaşılıyor.
Nerede kayınpederiniz?
Benim hiçbir bildiğim yok ama çalıştığı... Ben hiçbir bilgi bilmiyorum ama çalıştığı insanlarla bir sıkıntılı durumları oldu da öyle o şekilde öldüyse bilmiyorum veya kaybolduysa bilmiyorum.
Hiç merak etmediniz mi Canan evlenmişsiniz, 14-15 yıl beraber kalmışsınız. Rabia Hanım'ın evine gidiyorsunuz, geliyorsunuz.
Ya ben evlilik mi yaşadım Didem Hanım ya?
Ve Didem Hanım ben zaten hiç görmedim ki bile.
Kimi görmedin?
Ben görmedim bile, görmedim.
Nasıl iki tane çocuk nasıl oldu? Nasıl görmedin?
Kayınbabamı hiç görmedim ki ben zaten
Ha, kayınbabayı diyorsun. Nasıl evliliği nasıldı?
kayınbabayı görmedim.
Nasıldı evliliğin?
Benim biz tanıştığımızda zaten kaybolmuştu zaten.
Ben hiç evlilik yaşamadım.
Yoktu, ortada yoktu.
Yaşamadım ben hiç evlilik.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen 12, 13 yaşındasın ya. Seni Aziz'le evlendiren senin annen mi?
Yok ama onun baskısıyla sonuçta gittim.
Tanıştıran. Peki o sırada evde kalıp acaba babanla ilgili sorular falan sormanı mı istemedi senin annen?
Vallahi
Seni evlendirip evden uzaklaştırmayı mı?
kimse baskı yapmadı, yalan söylüyor.
Yok baskı falan, baskı yani hayatım konusunda baskı yaptı. Anladın mı?
Anlıyorum.
Yani işte şurayı kapat, yok markete gitme, yok şuraya gitme, yok komşuya gitme, şu konularda baskı yaptı bana. Anladınız mı?
Peki baban gittikten sonra sen annene sordun mu? Anne benim babam nerede? Niye gelmiyor annem diye. Babam gelmiyor diye. Hatırlıyor musun annen sana ne söylüyordu?
Ben annemle bir iletişimim yoktu ki. Annemle de iletişimimiz yoktu ki.
Annenle iletişimin olmayabilir. Annene kızgın olabilirsin. Ama o annen ya. Baban da gelmiyor ya. Artık 15, 16, 17 yaşındasın.
Evet.
Anne benim babam nerede sorusunu annene hiç sordun mu?
Ben Antep yok. Sormadım.
Niye bu kadar çok çabuk kabullendi bütün aile?
Mesela ben hani Antep'ten geldim, babam olmayınca, başımızda babam olmayınca hemen beni okuldan aldı mesela. Ben 13-14 yaşındaydım dedim ya.
Evet.
Hemen okuldan aldı beni. Neymiş? Ha, okuldan alınca beni hemen bahçeye sürdü. Çalışmamışım sanki.
Eski eşine bir sorum. Aziz Bey, sizce
Buyur Didem Hanım.
kayınpederinizin başına ne geldi?
Bir bilgim yok Didem Hanım. Bir bilgim zaten söylerim yani.
Canan haksız mı ama babasını aramakla? Haksız mı?
Ben sadece olabilecek şeylerden konuşuyorum. Tabii babasını arasın orada, babasını aramak yanlış bir şey değil. Arasın buna aramasın demiyorum ama iki tane bir de çocuğu var. Onlara da sahip çıksın yani.
Anladın mı? Annenin anneliğini ve şeyini
Sahip çıksın.
Ben 3 yaşından sonra
sorgularken eşliğini
Tabii kendi...
11 yaşına kadar
kendi önce çuvaldızı kendisine batırsın diyor.
Tamam öyle mi?
3 yaşından 11 yaşına kadar çocuk.
Evet.
Siz şunu bir çıkarın da ben o zaman çuvaldızı kendime batıracağım.
Peki bir araya gidelim.
Tamam.
Canan çuvaldızı kendine batıracakmış.
Aynen.
Tamam. Bakın batırınca ne söyleyecek merak ediyorum. Bir araya gittik.